Bugün e, Kırşehir İl Sağlık Müdürlüğü, Kırşehir Kızılay Şube Başkanlığı ve e, Milli Eğitim'de e, okulumuzla beraber Kent Park'ta bir yürüyüş gerçekleştirdik. E, yürüyüşümüzün sonunda da sağlıklı yaşam eylem planımız doğrultusunda bakanlığımızın e, kilomuzu ölçtük, boyumuzu hesapladık. E, tüm halkımızı, Kırşehir halkını e, sağlıklı olmak için e, yürüyüşe davet ediyorum. E, bisiklet sürmedir, e, yürüyüş yapmadır. Herkese öneriyoruz. Teşekkür ederim.